Vahşi olanlar. Kamuflaj, kamufle kediler, gizli kertenkeleler, gizemli yılanlar, pırıltılı mürekkep balığı ve gizlenen bukalemunlar, harmanlanmış kuşlar, görünmez örümcekler. Hangisi kılık değiştirme ustası? Kamuflaj, kediler. Bazı hayvanlar asla göze çarpmazken, diğerleri çevreleriyle o kadar mükemmel uyum sağlar ki fark edilmeden hareket edebilirler. Afrika'nın birçok kedisi için kamuflaj yaşamın anahtarıdır. Bu kediler çitanın beneklerinden leoparın rozetlerine, servalin çizgili ve noktalı desenlerine kadar yaşam alanlarıyla bütünleşecek şekilde evrimleşmişlerdir. Büyüklüğü ne olursa olsun bir hayvanın ana hatlarını ayırt etmek kolaydır. Ancak bu genel hat bozulursa biçimlerini tespit etmek çok daha zorlaşabilir. Görülen her şekli dağıtan çizgileri ve yaşadığı otlakların rengindeki kürküyle şık serval adeta yarı görünmez bir şekilde yürür. Ancak mesele sadece saklanmak değildir. Kedilerin kulaklarının arkasındaki siyah beyaz sahte göz benekleri oldukça farklı bir amaca hizmet ediyor olabilir. Bu büyük göz benekleri kedinin daha büyük görünmesini ve kendisine arkadan saldırmak isteyebilecek potansiyel avcılara karşı daha dikkatli olmasını sağlayabilir. Ancak devasa kulaklar serval kedisine son derece hassas işitme yetisi de kazandırır. Alçaktan uçan kuşların yanı sıra ayaklarının dibindeki küçük hayvanları da avlayan bu kedi saldırmak için avına yaklaşana kadar yalnızca sesle bile avlanabilir. Diğer gizemli kedilerin aklında çok daha büyük avlar vardır.
Kamuflajın tartışmasız kralı olan leopar, ağaçların tepesindeki seyir noktasının dallarıyla uyum sağlar. Bu kaslı leoparın her şeyi kamuflaj ve gizlilik için gelişmiş gibi görünüyor. Gözleri yaprak renginde olan ve beneklerinin koyu pigmentasyonuyla ağaçların gövdesiyle birleşen bu yırtıcı, yere indiğinde sessizce hareket eder ve hiç şüphelenmeyen avının metrelerce yakınına kadar yaklaşabilir. Leoparların renkleri ve desenleri farklılık gösterir. Otlaklarda ve daha açık alanlarda yaşayanlar açık sarı bir post rengine sahipken daha ormanlık alanlarda yaşayanlar koyu ve daha fazla desenli olma eğilimindedir. Çoğu bireyde benekler hem yüz hem de uzuvlarda koyu lekelere dönüşür. Leoparlar boyutlarına göre olağanüstü güçlüdür. Bir erkek kendi ağırlığının üç katı bir leşi altı metre yukarıya taşıyabilir. Yiyecekler genellikle daha sonrası için burada saklanır. Benekli desenleri bu muhteşem hayvanı hem otların üzerindeki güneş ışığına hem de kayalıkların üzerindeki kısmi gölgelere karşı güzel bir şekilde gizler. Bu ölümcül avcı çoğu zaman potansiyel avından tamamen gizlenir. Leoparın aksine çita günlerini ağaçlarda geçirmez ve iyi bir tırmanıcı değildir. Yine de savan habitatıyla aynı şekilde iyi bir uyum sağlar. Avına koşu mesafesi kadar yaklaşmasını sağlayan çitanın kamuflaj özelliği onu uzun otların arasına gizlemektedir. Yüzlerce düz siyah noktanın her biri bu avcının kimliğini ortaya koyuyor. Afrika'nın ova hayvanları arasında yırtıcılar görünmeden pusuya yatabilirler.
Kamuflaj. Kertenkeleler. Bu canlı, hasatçı karıncalarla beslenen, çok iyi adapte olma özelliği olan muhteşem boynuzlu kertenkeledir. Çevreleriyle mükemmel bir uyum sağlayan bu küçük sürüngenler, Arizona'nın kayalık, çakıllı, çöl benzeri habitatlarında yaşar ve yaşamlarını neredeyse sadece karınca yiyerek sürdürürler. Çölde av zaten kısıtlıdır. Ama beslenmenizin yüzde doksanı bir tür karıncadan ibaretse, karnınızı doyurmak ve kendiniz av olmaktan kaçınmak için ciddi çaba ve zaman harcamanız gerekir. Bu on bir santimetrelik kertenkelelerin renkleri etraflarını saran kuru toprak ve kayalara çok iyi uyum sağlamıştır. Ama tek kamuflajları bu değildir. Hareketsiz kalma konusunda uzman olan bu kertenkelelerin pullarının dikenleri ve saçakları keskin hatlarını ve oluşturdukları gölgeyi azaltır. Eğer bu boynuzlu kertenkeleleri avlayan şahinler, yılanlar ve çakallar onları bulmayı başarırsa başka bir numaraları daha vardır. Gözlerinden kan fışkırtabilirler. Bu kanın iğrenç tadı avcılar için ciddi bir caydırıcıdır. Bir kıta ötedeki uzak akrabası dikenli şeytanın Avustralya'nın taşrasındaki kızıl çöllerde saklanmak için kendine has yöntemleri vardır. Çok renkli, dikenli, üzeri yamalı küçük kertenkele bu ıssız arazide koşuşturan karıncalardan başka bir şey yiyemiyor. Bazen bir oturuşta binlerce karınca bulup onları teker teker kopararak yiyebilir. Dikenli şeytan sadece inanılmaz görünmekle kalmaz, aynı zamanda geçtiği toprağın türüne göre sarı, turuncu, kahverengi, kırmızı veya beyaz gibi tonlara bürünüp renk değiştirebilir. Boynunun arkasındaki şişkin yumru avcıları yanıltmak için sahte bir kafa görevi görür. Dikenli şeytan gerçekten de bir kılık değiştirme ustasıdır. Kamuflaj. Yılanlar. Avustralya'nın ormanlık ve çalılık alanlarının yaprak döküntülerinde en gizemli ve tehlikeli yılanlarından biri olan ölümcül engerek gizlidir.
Yılanların kamufle edici desenleri büyüleyicidir. Halı pitonunun inci gibi renkli parlaklığından ölümcül engereğin benekli desenine kadar yılanlar gözlerimizin önünde rahatça gizlenebilirler. Avını takip eden diğer birçok yılanın aksine ölümcül engerek kararlı bir pusu avcısıdır. Kırmızımsı kahverengiden griye kadar değişen benekli çizgileri olan bu tıknaz yılan, yoldan geçen ve şüphelenmeyen kurbanlarından gizlenmek için tamamen kamuflajına güvenir. Ölümcül engereğin ok şeklindeki başı nadiren bir metre uzunluğa ulaşan kalın bir gövdeye öncülük eder. Pulları dökülen yaprakların, dalların kahverengileriyle ve bejleriyle mükemmel bir uyum içindedir. Kayaların ve yeşilliklerin arasından ses çıkarmadan geçebilen bir forma sahip olan pusu yırtıcıları için sessizlik ve sabır çok önemlidir. Bu yılanlar saatlerce, hatta günlerce pusuya yatıp uygun büyüklükteki yemeğin geçmesini bekleyebilirler. Zamanı geldiğinde saldırmak için acele ederler. Bu anı kaçırmayı göze alamazlar. Ölümcül engerekler kuyruklarını bir yem olarak kullanarak dengeyi kendi lehlerine çevirmeye yardımcı olurlar. Kremsi, konik uç, yoldan geçen meraklıları potansiyel ölüm pençesine sandıklarından çok daha fazla yaklaştırır. Acaba bu fare ne kadar yakın olduğunu biliyor mu? Kamufle olmuş yırtıcıların gizli dünyasında her daim saklanan bir şeyler vardır. Çalı hindisinin kadim düşmanı olan halı pitonu saatlerce dalların arasından onu gözler. Bu muhteşem pitonlar Kuzeydoğu Avustralya'nın tropik yağmur ormanlarından kıyı ve hatta çorak bölgelerine kadar bulunur. Renkleri ve desenleri çok çeşitlidir. Farklı habitatlardan gelenler kendine özgü renklere sahip olma eğilimindedirler. Bu birey yeşil ve kahverengi desenleri sayesinde hareket ettiği ağaçlardaki yosun ve likenlerle mükemmel bir uyum sağlar. Avustralya'daki en büyük yılanlardan biri olan halı pitonlarının boyu üç buçuk metreyi aşabilir.
Çalı hindisinin tepesi onun kalesidir ve kuluçkadaki yumurtalarına ev sahipliği yapar. Piton ve hindi yıllar boyunca evrimsel bir mücadele vermiş. Piton kamuflajını ve gizliliğini mükemmelleştirirken hindi de savunma stratejilerini mükemmelleştirmiştir. Avcı yılanın gizli ve sessiz yaklaşımına rağmen uyanık hindinin saldırısı yeterli oldu ve piton telaşsız bir şekilde geri çekilerek ormanın yeşilliklerinin arasına karıştı. Kamuflaj. Mürekkep balığı. Pek çok hayvan saklanabilir ve pek çoğu da bir dereceye kadar kendini gizleyebilir. Ancak çok azı muhteşem mürekkep balığının kamuflaj yeteneklerine rakip olabilir. Mürekkep balığı sadece renk değiştirmekle kalmaz, aynı zamanda şekillerinin yanı sıra dokularını da değiştirerek kendilerinin kusursuz varyasyonlarına dönüşebilirler. Dışarıdan bakıldığında pürüzsüz bir cilde sahip olan bu şaşırtıcı yumuşakçalar, karmaşık kıvrımlar ve çıkıntılar oluşturarak dokularını değiştirebilirler. Aynı anda lekeli bir desene bürünerek yerleşmek için seçtikleri mini habitattan ayırt edilemezler. Sadece birkaç metre ötede ise tamamen farklı bir kılık değiştirme görünebilmektedir. Mürekkep balığı derisinin yüzeyi yüzde beş yüz oranında genişleyebilir. Ancak bu devasa esnemede renk zenginliğini kaybetmek yerine kendi aktif ışık yayıcıları bu genişleme için ayarlama yapabilirler. Yan yüzgeçlerinin nazik dalgalanmaları bu hayvanların okyanus tabanında hareket etmelerini sağlar. Bazen dokulu ve yarı saydam, bazen düz bir renk bloğu ve bazen de güvenli bir yarıkta canavar gibi görünürler.
Renk ve biçimdeki hızlı ve zarif değişiklikler genellikle avcıları engellemek için yeterlidir. Ancak bunlar işe yaramazsa mürekkep balığının başka bir numarası daha vardır. Mürekkebin yarattığı sis perdesi avcıların dikkatini dağıtır ve onları çoktan gözden kaybolmuş görünmez bir avı aramak zorunda bırakır. Yanar dönerli mürekkep balığı gözlerimizin önünde bir görünüp bir kaybolabiliyor. Kamuflaj. Bukalemun. Yağmur ormanlarını, otları, ağaçları ve çalılıkları kendilerine yuva edinen yemyeşil yürüyüşlü, son derece kendine özgü bukalemunlar kamuflajı bir sanat haline getiriyor. Günümüzde küçük pigme bukalemunundan tarih öncesi döneme ait boynuzlu bukalemuna kadar yüzden fazla bukalemun türü bulunmaktadır ve bunların çoğu Afrika ve Madagaskar'da bulunur. Vücut rengini çevreyle eşleştirerek kamuflajın temel prensibinin örneği olan bu küçük sürüngenler kendilerini neredeyse görünmez hale getirirler. Dilleri tıpkı bağlı bir mermi gibidir. Vücut uzunluklarının bir buçuk katı kadar dışarı fırlayabilen bu yapışkan uçlu kurşunların hedeflerine sadece birkaç salisede ulaştığı tahmin edilmektedir. Bukalemun derisindeki benekli, noktalı ve yamalı işaretler dış görünüşlerini değiştirmeye ve vücut formlarının simetrisini çarpıtmaya yarar. Yavaş ve nazikçe hareket ettiklerinden yapraklara verdikleri rahatsızlık minimum düzeydedir. Kuyrukları kavramalarına yardımcı olurken büyüleyici gözleri dünyayı üç yüz altmış derece görmelerini sağlar. Üst ve alt göz kapakları birleştiğinde göz bebeklerinin dışarı bakması için olabildiğince küçülür. Her bir gözü ayrı ayrı döndürebilen ve odaklayabilen bukalemun aynı anda iki nesneyi gözlemleyebilir. Bu sadece bukalemunun kendi avının yerini tam isabetle bulmasına yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda kendi genel kamuflajına da yardımcı olur.
Böcek yiyen bu sürüngenlerin dilleri, ısı bakımından diğer kertenkelelerden çok daha az hassas olan elastik bir geri tepme mekanizmasına sahiptir. Bu da ektotermik bukalemunun soğuk ve halsizken bile avını yakalayabileceği anlamına gelir. Renk değiştirme yetenekleriyle ünlü olan bukalemunlar çoktan bulundukları ortama göre güzel bir şekilde kamufle olmuşlardır. Ama aslında bu renk değişimini daha çok sosyal bir sinyal için kullanırlar. Bu sinyal ruh hali ve statünün görsel bir işareti ve aynı zamanda bölgeselliğin bir göstergesidir. Aşırı koyu benekler ve aşırı parlak renkler genellikle öfkelendiğinde veya korktuğunda ortaya çıkar. Renk değişimleri inanılmaz derilerinin farklı katmanlarındaki özel pigment hücrelerinin genişleyip daralmasıyla hızlı bir şekilde gerçekleşmektedir. Kamuflaj. Kuşlar. Kuzey yarımkürede kış mevsiminin donmuş tepelerinde kar tavukları karlı çevrelerine uyum sağlarlar. Onları yaz mevsiminde tundraya karşı daha iyi maskeleyen kahverengi siyah tüyleri kış mevsiminde yerini neredeyse saf beyaz bir kürke bırakır. Sadece göz çevresindeki ve kuyruğundaki tüyler siyah renkli kalırken tombul vücutları kışın kamufle edici beyaz tüylerine bürünerek yuvalarının karla kaplı topraklarında yiyecek ararken onları gizler. Yerden beslenen bu kuşlar karda söğüt tomurcuklarını ve dallarını ararlar. Tüylü bacakları ve ayakları adeta kar ayakkabısı görevi görür. Dişi kar tavukları doğrudan kış beyazından yaz kahverengisine dönüşür. Öte yandan kırmızı gagalarıyla erkekler yaz ve kış arasında geçiş yaparken mevsimsel tüylere sahip olurlar. Bu kutup kuşlarının tüy değişimleri, kuşların açık havadayken kendilerini gizleyebilmelerinin yollarından sadece biridir.
Avustralya'nın çalı kırlangıcı ise başka bir taktik benimsemekte. Gizemli renginin yanı sıra inanılmaz derecede hareketsiz kalma sanatı da bu narin görünümlü kuş tarafından ustalaştırılmıştır. Avustralya'nın büyük bir bölümünde bulunan bu çulluk, açık ormanlık alanları tercih eder ve genellikle ülkenin diğer ikonik kuşlarının yakınında bulunur. Genellikle geceleri aktif olan benekli çulluk, gününü gölgede üzerinde durduğu yaprak çöpünü karıştırarak geçirir. Neredeyse tamamen hareketsiz kalma konusundaki bu esrarengiz yetenek, yaşayan kuşların heykellerle karıştırılmasına yol açmıştır. Kamuflaj. Yengeç örümceği. Minik bir canlı öyle mükemmel bir kamuflaj geliştirmiştir ki sıradan bir insan gözüyle bakıldığında görünmez. Yengeç örümcekleri. Avlandıkları araziye uyum sağlamış olan yengeç örümcekleri, çiçeklerden daha koyu renkli olan ağaç kabukları ve yapraklar üzerinde bulunur. Kelebek, bal arısı ve böcekler, yengeç örümceğinin otur ve bekle taktiği için yaygın avlardır. Çünkü bunlar düşmanlarını barındıran çiçeklerden beslenmeye gelirler. Örümceklerin güçlü ön bacakları saldırmaya hazır bir şekilde yana doğru açılır. Çiçek örümceği olarak da bilinen serbest gezen yengeç örümceği ağ kurmaz. Bunun yerine muhteşem kamuflajına ve hareketsiz kalma yeteneğine güvenir ve aynı noktada bazen günler hatta haftalar geçirebilir. Çiçek özü arayan kelebek, görünmez örümceklerin varlığından habersiz gibidir. Kıskaç benzeri ön bacaklarına yakalandıktan sonra kafasından ısırdığında hızla etki eden zehri kelebeği etkisiz hale getirir. Zehir ve sindirim sıvıları birlikte çalışarak iç dokuları sıvılaştırır ve kurban emilerek kurutulur.
En iyi kamuflajı olan hangisi? Benekli kediler mi? Toprak rengi kertenkeleler mi? Yaprak renginde yılanlar mı? Pırıltılı mürekkep balığı ya da sürekli değişen bukalemun mu? Birbirine harmanlanmış kuşlar ya da görünmez örümcekler mi?